Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Müslümanın evinde bir ders halkası olmalı. Bunun adı ilmihal halkası olur, hadis halkası olur. Talebe gibi altmış yaşında teyzelerin veya elli beş yaşında ihtiyarların, seksen yaşında ihtiyarların gelip dinledikleri bir ders olmalı. En kolayı, en gereklisi ilmihal dersidir. Hadis-i şerif dersidir. Hele Riyazu Salihin'in on sene okunduğu evde Allah'ın izniyle bereket yağar, feyiz yağar. İlmihal kitabı farz ama. Bu derslerin belli başlı standartları olmalı, yoksa haber bülteni gibi gelip geçebilir. Bunun birincisi, evvela dersi başlatan ev sahibi bir ibadet, bir cihat niyeti yaparak buna başlamalıdır. Allah'ım, kudretimiz buna yetiyor. Bunu yapabiliyoruz. Bütün dünyayı senin şeriatına hizmet ettirmek isterdik ama bir evimizde bu ilmi yayabiliyoruz diye niyet etmeli. İki, ders vakti yörenin, çevre insanlarının, iklim şartlarının, emniyet tedbirlerinin gerektirdiği şekilde istişare ederek belirlenmeli. Bir saat denmeli, kırk dakika denmeli, otuz dakika denmeli. otuz dakikadan az ders olmaz, bir buçuk saatten fazla da ders olmaz. Vakitler milimetrik kullanılmalı, saniyelerle hesap edilip kullanılmalı ki bilinçli bir iş olsun. Bebekler hariç herkes o derse katılmalı. Hele kadınların dersine bebekler katılmamalı. Peki bebekler ne yapılmalı? Bebekli hanımların bebekleri bir odaya konmalı. Her derste bir bayan nöbetçi olup çocuklara bakmalı ki bebeğin bulunduğu yerde o anne ders yapamaz. Başka anneler de bebeğin hışırtısını duyunca o dersten dikkatleri dağılır. Belki sevabımız tam olur ama istifademiz az olabilir. Dördüncüsü, bu derslerimiz istikrarlı olmalı. Mesela ard arda yirmi hafta ders yapsak ve on beşer dakika bile olsa bu, o dersten bir bereket çıkar da senede bir defa beş saat yapsak ondan daha fazla göründüğü halde ondan bereket çıkmaz. Az, öz, disiplinli derste hayır var. Sürekli derste hayır var. Ve beşincisi, Allah'ın adını anmak. Peygamber aleyhisselamın adını anmak. İlim öğrenmek için toplanılan yerde çay olmayacak, pasta olmayacak, köfte olmayacak, ziyafet olmayacak. Camiye gider gibi derse gidersek camide kazandığımız gibi sevap kazanırız. Lokantaya, çay bahçesine gider gibi gidersek çay içeriz, yeriz, içeriz, kolesterolümüz artar, geri döneriz. Ve Bir nokta daha önemli. Kur'an okuyunca biz çok okuduk, başka bir kitap okuyalım diyor muyuz? Hayır. Keşke bin kere hatmetsek diyoruz. Çok sabah namazı kıldık, bundan sonra başka bir namaz kılalım diyoruz mu? Hayır. İbadet bu. Tekrarı berekettir. Kitap okumanın, ben daha önce okumuştum, bunu niye bir daha okuyayım? Ne zaman denir? İbadet diye okunmayan bir roman için denir. İlmuhal ibadet diye okunuyor. Riyazu Salihin ibadet diye okunuyor. on kere hatmedilebilir, yirmi beş kere hatmedilebilir Riyazu Salihin. Biz bunu Allah rızası için okuyorduk. E Allah rızası bir kere okursan var, ikinciyi okursan sevap azalıyor diye kural mı var? Kitabın tekrarını okumaktan çekinmeyeceğiz. Çekinirsek in niyetimiz neydi? İbadet ve cihat ve ilim, o niyette arıza olur. Eski büyük alimler küçük bir kitabı on defa okuduklarını söylüyorlar. İmam-ı Malik'in Muvatta'ını yüz yirmi defa okudum diyen var. seksen beş defa okudum diyen var. Bakıyorsun o adam yirmi defa onu yazacak çapta büyük bir alim. Bir kitabı çok okuyor. Bir küçük kitabı çok kere okumak, büyük kitapları bir kere okuyup başka kitaba geçmekten on kat daha fazla etki eder. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.